Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk ciğeri yapacağız. Öncelikle bir paket veyahut da o günkü sayınıza göre değişen bir şeydir bu. 2 veya 2 paket alabilirsiniz. Bu şu anda pişirdiğimiz tavuk ciğerinin kendi suyu. Ta ki bu su bitene kadar böyle kaynayacak. Ondan sonra buna iki baş kuru soğan, 3-4 tane evdeki sayıya göre değişiyor bunlar. Biber ve 2 tane de domates doğrayıp atıyoruz. Bunları attıktan sonra damak tadınıza göre karabiber, çok az kimyon, çok az da pul biber. Yemeğin tadını, acısını siz kendinize göre dengelemeniz için. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler dilerim. İyi günler.